Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Küpe seviyorum.
Sakız çiğnememesi.
Polo yakanın yakışması ya.
Ya sanırım Karadeniz olması. <laughs> Matematik yapabiliyor olması. Şu erkeklerdeki direksiyon hareketi.
Kediye benzeyen kızlardan hoşlanıyorum.
Diş teli hoşuma gidiyor.
Ağzını şapırdatmaması.
Temiz ense tıraşı.
Tırnakları ya balerin ya da badem olmalı. Kırmızı renk özellikle.
Kolundaki damarlar.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Bu biraz fazla garip gelebilir ama beyaz çorap giymesi.
Gerçekten mi? Hazır mısın?
Yani Kesinlikle beyaz çorap giyiyor olması.
Bak bende ne var?
<laughs> Bence çok tarz duruyor bu arada.
Değil mi?
Evet.
Bugün halı sahaya gideceğim de tozluk aslında o. Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Ya benim için biraz böyle sincaba benzesin ya, böyle biraz da ufak tefek olsun.
Sincapın var mı senin?
<laughs> Yok.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Direksiyon hareketini bence tav oluyorum. Erkeklerin direksiyon hareketi sağa sola doğru yapıyorlar ya. Tav olduğum şey bu olabilir bence.
Tek elle mi direksiyon çevirsin?
Evet.
Şu erkeklerdeki direksiyon hareketi vardır ya, benim o benim hani max hareketim. Gerçekten çok hoşuma gidiyor.
Egoist olması. Biraz egosu burnu kalkık olacak ki hoşuma gitsin.
Ben biraz eril seviyorum. <laughs> Eril erkek seviyorum. Böyle mesela yavrum, güzelim falan öyle hitap eden erkekler çok okey. Benim çok hoşuma gidiyor bu. Bir de mesela birayı çakmakla açabilmesi benim için yüzde yüz çok iyi bir flört özelliği. Direkt düşerim yani.
Eril enerjisi. Pardon, eril diyorum. Dişil enerjisi. Allah, ben kafayı yedim ya. Libidosu.
Temiz ense tıraşı.
Sakız çiğniyor olması ama böyle erkekler böyle cak cak sakız çiğnemesin. Tatlı tatlı sakız çiğnerken böyle düşünen erkekler falan oluyor ağır ağır. Onlardan.
Sakız çiğnememesi.
Çiğnememesi.
Evet. Çok rahatsız oluyorum. Gördüğüm zaman bile böyle dayanamıyorum. Ve çiğnemiyorsa cidden hoşuma gider.
Sen sanki daha önce birini sakız çiğnediği için dövmüşsün gibi bir...
<laughs> Dövmedim ama zor tutuyorum kendimi.
Var mı sakız? <laughs> Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Sıra dışı olması.
Bugüne kadar hoşlandığın kızlar arasında en tuhaf hareketi olan kimdi? Çok tuhaf ama hoşlandığın dediğim şey neydi?
Çok tuhaf, hoşlanmadım ama bir tuhaf hareketi var. Tuvalette video atması, tuvaletini yaparken.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
El tırnak bakımları.
Eli.
Eller senin için önemli.
Evet, kesinlikle.
Eller, ellere çok dikkat ederim. Eğer eli güzelse tırnakları falan.
Mesela bu aşko kuşko tırnakları seviyor musun?
Yok, çok değil. Böyle orta olacak.
Tırnakları ya balerin ya da badem olmalı. Kırmızı renk özellikle.
Kemikli el mi?
Ya gibi biraz böyle, evet, onun gibi böyle kemikli olacak böyle, ne bileyim, böyle düz durmayacak yani. Tombul olmayacak gibi.
Ellere dikkat.
Ellere dikkat.
Damarlı eller olsa hiç fena olmaz. Mavisi falan gözüküyor, yeşili falan çok hoş. Kolundaki damarlar.
Ben kol seviyorum. <laughs> Böyle bir şey fark ettim, bilmiyorum ya. Erkek kolu böyle hoşuma gidiyor.
Kıllı mı olsun, kılsız mı?
Yani çok kıllı olmasın ama tüylerini alan erkek çok sevmiyorum ben.
Göğüs kası hoşuma gidiyor karşı cinste.
El olabilir. Çok önem veririm aynen.
Eller. Nasıl eller hoşuna gidiyor?
Bakımlı olacak. Böyle tırnakları çok kısa olmayacak. Uzun zaten istemem. Erkekte özellikle.
Peki arkadaşın var mı ya? Bir arkadaşım var, eli çok güzel.
Yağız Macit. Gayet güzel.
Güzel değil mi? Bravo.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Her ana hazırlıklı olması, her gün, her an, her dakika çok sevdiği bir ünlüyle karşılaşacakmış gibi halihazırda bulunması.
Böyle biriyle tanıştın mı?
Tercih ettiğim insanlar genelde öyle oluyor. Gösteri devam etmeli, show must go on.
Wow! Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Ben cidden ayakkabıya çok dikkat ediyorum. Neden bilmiyorum ama bir insanın ayakkabısı benim için çok önemli yani. İlk tanıdığımda direkt ayakkabısına falan bakarım. Çok garip bir özellik ama neden bilmiyorum.
Ya ayakkabı ya. Ayakkabısı güzelse kendisi de güzeldir benim için. O kafadayım biraz.
Nasıl ayakkabı mesela?
Ayakkabısı güzelse tarzı iyidir. Tarzı iyiyse kendisi de güzeldir. Ya ayakkabısı kötü olan kız iyi giyinmez ya. Öyle bir aurası olmaz bence.
Giysileri ütülü olmalı. Takım elbiseyle sporu karıştırmalı.
Moda zevki. Çok güzel bir moda zevki olması lazım. Yoksa hiç hoşuma gitmiyor.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey ne?
Polo yakanın yakışması ya kişinin üzerine. Bilmiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Polo yaka Aha, bildiğimiz Polo yaka kıyafetin üzerine oturması, yakışması bilmiyorum.
polo yaka mı mesela?
Benim hoşuma gidiyor.
Toka takması ya. Saçını bağlaması, toka takması.
Toka takması.
Evet.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Leopar deseni. Telefon kılıfı olur, ne bileyim tight olur, hırka olur, leopar olan her şey, gözlük olur.
Şimdi beni de aldın biliyor musun? Ben de şimdi düşündüm. Benim de hoşuma gidiyor leopar deseni. Neyse aklıma getirme şimdi. <laughs> Burhan'cığım, karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Kediye benzeyen kızlardan hoşlanıyorum.
Ha, böyle bir segmentizasyonum var.
Evet, renkli gözlü.
Peki orada var mesela British, Scottish, Tekir.
British.
British tercih. Karşı cinste hoşlandığın en garip şey ne?
Verip vermemesi arasında kalması.
Neyi vermesi?
Kalbini.
Kalbini ha. Kalbini verip vermemesi arasında kalması. Peki senin böyle garip bir özelliğin var mı? Hoşuna giden insanların.
Çakmakla bira şişesi açıyor olmak gerçekten çok ilginç tepkilerle karşılaşıyorum.
Ha, hoşlandılar mı bu hareketten?
Çok hoşlanıyorlar. Çok Seksi bir hareketmiş.
Vallahi. Bir dene bakalım, varmış gibi yap.
Topukla da açabiliyorum mesela. Şöyle koyup tak diye topuğu bir koyuyorum. Bira şişesini açabiliyorum. Bayağı düşüyor kızlar bana sahilde falan.
Karşı cinste hoşunuza giden en garip şey nedir?
Ağzını şapırdatmaması.
<laughs> Çok mu uyuz oluyorsunuz bu?
Çok uyuz olurum. Yani sofradan kalkıp gitmişliğimi biliyorum. Birçok kez de yaptım.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Komik olmaması.
Komik olmaması hoşuna gidiyor.
Mesela bir espri yapıyor sonra zorbalıyorsun ya. Komik oluyor sonra. O da gülüyor. Ben de gülüyorum genelde. <laughs> Mesela espri yapamıyorsun ya mesela demek. Bir şey söylüyor komik olmuyor. He, ne bileyim.
Bu hoşuna gidiyor.
Zorbalıyorsun ya, onun da hoşuna gidiyor ama karşı tarafın da hoşuna gider.
Sanırım konuşması ve konuşma tarzı.
Matematik yapabiliyor olması.
Yürüyüşü sarhoş gibi olan insanlar hoşuma gidiyor veya hareketleri garip olan insanlar hoşuma gidebiliyor.
Saten tarzı şeyler giyerse daha garip hoşuma gidebilir.
Saat takıyor olması olabilir sanırım.
Kulakları, yani <laughs> kulak benim için önemlidir.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Saç kesimi olabilir. Saç kesimi ve kişisel hijyene dikkat ederim.
Hijyen asgari zaten olması gereken şey.
Küpe seviyorum. Ya da dövme de olabilir. O tarz şeyler hoşuma gidiyor.
Neresinde dövme olsun?
Kol.
Boynunda olursa?
Yani olabilir ama Dövmenin şekli de çok önemli.
Kol.
Bazı zaman hiç hoşuma gitmiyor.
Dövmeli ve piercingli olabilir ya.
Ne tarz dövmeler seviyorsun? Büyük bacağında aslan olanlar falan mı?
Yok, aslan olmasın da hoş duran minik bir şeyler olabilir.
Anladım. Senin dövmen var mı?
Yok.
Peki.
<laughs> Dövmeler. Boyundakiler özellikle ilgimi çekiyor ama daha çekici olduğunu
Düşündüğüm için.
Dövme ve piercing kesinlikle.
Büyük küpe takmaları.
Pırlanta ve halka küpe.
Piercingli erkekler. Benim yok ama erkekler de hoşuma gidiyor.
Hızma.
Hızma.
Evet.
Yavrum Fatma Girik hayranı mısın sen?
Hayır. Çok ufak bir aksesuar olmasına rağmen beni çok etkiliyor. Çok hoşuma gidiyor ya. Bütün vibe'ını değiştiriyor.
Piercingler olabilir.
Bölge olarak?
Boğazı.
Boğazı mı?
Evet.
Boğazı piercing yapılıyor mu?
Hayır yani. He, piercing bölgesi olarak <laughs> ben o manada dememiştim.
Ha, bu-
Ya sanırım Karadeniz olması. Bayılıyorum yani.
Şive yapması, şiveli konuşması.
Trabzonlu olması falan.
Trabzonlu olması.
Evet.
Karşı cinste.
Evet.
Neden Trabzonlulara böyle bir ilgin var?
Ben de Trabzonluyum. Trabzonsporlu olması, Trabzonlu olması, futboldan anlaması.
Bence erkeklere fanatikliği çok tuhaf, garip bir şey. Ama bir yandan da diyorsun ki yani, yani bir takıma sadık kalıyorsa bana sadık kalabilir. O yüzden garip ama güzel bir şey.
Bu denklemi değiştir hayatında, sakın böyle düşünme.
<laughs> Ama bir şeye tutkuyla bağlanabiliyorlar demek ki yani. Güzel bir şey.
Rambo Okan'a ne dersin mesela?
O kadar da değil, o kadar çılgın değilim. Baş edemem.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Alkol toleransı olması. Mesela iki birada giden erkeği benim hoşuma gitmez. Kolay kolay sarhoş olmaması benim çok hoşuma gidiyor.
Dayanıklı olacak yani.
Evet.
Kaç biraya kadar mesela okey sence?
dört beşe kadar okey.
Peki karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Aslında garip bir şey değil, göz teması kurabilmesi olabilir ama böyle direkt bakış bakışa.
Nasıl bakması lazım mesela? Bakışlarından etkilendiğin bir ünlü var mı?
Alperen Duymaz.
Peki sen bakışlarına güvenir misin?
Evet.
Kameraya etkileyici bir bakış at bakayım.
Atamam.
Atarsın.
Atamam, hayır.
Hadi deneyelim.
O birine karşı olabilir anca.
Tam kameranın merceğine bakacaksın.
Kamerayı nereye atayım? Nasıl?
Tamam, bana bakarak yap. Bu gülüş.
Göz teması.
Göz temasını seviyorsun. Benle bir göz teması kur bakalım. Etkilendim biliyor musun? Fena değilsin.
Bakışlar, gözler, temas. Yani göz temasını kurabilmek, baktığımda ne hissettiğini ya da ne düşündüğünü anlayabilmek bana inanılmaz zevk veriyor.
Şimdi kameraya iyi bir göz teması kur. Karşı tarafı etkileyebilecek bir göz teması. Wow. İyisin, iyi.
Diş teli hoşuma gidiyor.
Birbirimizin arasında ayrı bir iletişim kurabiliyor olmamız benim için favori özelliklerden biri.
Göz makyajı ve hal hal takması.
Sürekli yemek yemesi, aşırı yemek yemesi.
Bilmediğim bir şeyi söylemesi.
Çocuk gibi konuşması.
Yürümesine dikkat ediyorum.
Ve çok özgüvenli yürümesi gerekiyor benim için.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Benim gözlük çok hoşuma gidiyor mesela. hani Gözlüklü olması evet genelde hoşuma gidiyor.
Öyle mi? Canan Karatay.
Ha, o kadar da değil yani.
<laughs> Gözlük takması.
Düşüyor musun gözlüklü birine?
Yani tipi değilse düşerim.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Aslında gözlük takmayan insanlarıma bazen gözlük takınca o böyle hani çalışkan ama tatlı, saçlar dağınık oluyor falan. O görüntü benim hoşuma gidiyor.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Fazla boş yapması falan olabilir böyle. Ciddi ortamlarda boş şakalar, kara mizahlar yapması çok hoşuma gidiyor.
Hoşuna gidiyor. O ciddiyeti bozması.
Aynen.
Ama tehlikeli değil mi?
Ayranı kaçırmamak lazım.
Sen yapıyor musun bunu?
Yaparım. Çok yaparım.
Hiç böyle sesli konuşmaması gereken bir zamanda bağırarak bir şeyler söylemesi.
Yerine göre bazen böyle çocuklaşması hoşuma gider benim.
Zaman zaman benimle çocuklaşması, hatta <laughs> yersiz hareketler yapması diyebilirim.
Seninle şımarması diyelim.
Evet.
Sevgilin var mı?
Şu anda yok.
Olduğunda nasıl bir şımarıklık yaptınız? Pembe şeker mi yediniz? Nedir?
Yani çok klasik olacak ama bebek konuşmaları, <laughs> birbirimize karşı birazcık bebek gibi konuşmalar falan. Böyle çok hoş olmayan <laughs> şeyler.
Eren, hayal etmek istemedim.
Dışarıdan bakıldığında.
Böyle karizmatik bir adam bebek gibi konuşmaması lazım. Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Mimikler abi ya. Yani net olarak şöyle söyleyeyim. Göz devirmesi varsa net. Yani düşüyorum, eriyorum orada. Bir kişi karşımda böyle gözünü devirirse net olarak eriyorum yani.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey ne?
Çil.
Böyle İngiliz çocukları var, çilli çilli.
Evet.
Hoş.
Evet.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Genel olarak müzik zevki dikkatimi çeker. Bir insanın müzik zevkini onu çok yansıttığını düşünüyorum. Genellikle ne dinlediğine dikkat ederim.
Yüzde yüz müzik önemli senin için.
Yüzde yüz müzik çok önemli gerçekten.
Bateri çalan erkekler çok hoşuma gidiyor.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Yazım kurallarına uyması. D'yi D'yi ayıramayan bir insanla beraber olamıyorum. <laughs> Böyle söyleyeyim. O ayrı yazılması gereken ki'yi bitişik yazan, bitişik yazılması gereken ki'yi ayrı yazan insanlar oluyor. Tamam diyorum, teşekkür ederim bana vakit ayırdığın için ve bitiyor.
Çok özgüvenli konuştun. Sana bir şey soracağım. Yurt dışı nasıl yazılıyor?
Yurt dışı ayrı yazılıyor.
Bravo!
Kıskançlık. Kıskanç olması.
Gülmesi ya. Ben bir insanın gülüşüne çok önem veririm. Güzel geliyorsa bitmiştir benim için yani.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
En garip şey bence olması. Ya benceden kastım da şu, sadece sen, sen, sen yani. Böyle olmaması lazım. Bu çok garip geliyor. Önce ben diyecek, sonra biz diyecek.
İnsanlara göre belki de çok bol giyinmek garip geliyordur ama bana güzel gelebiliyor.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Arkamda dağ gibi durması olur ya.
Bu garip bir şey mi?
Yani aynen. Genelde kızlarda çünkü böyle şeyler olmuyor.
Anladım. Peki arkanda dağ gibi duran bir kadın buldun mu hiç?
Buldum. Dört senedir beraberim.
Bravo Kadir'i alkışlayın. Bravo Kadir. Şanslısın. Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Aslında ben biraz kendi özgürlüğünde düşkün erkeklerden daha çok hoşlanıyorum. Erkek arkadaşım pek öyle olmasa da anaç olmayan erkekler hoşuma gidiyor. Garip değil ama anaç erkeklerden hiç hoşlanmıyorum. Galiba anaç olmayan erkekler olabilir.
Nejat İşler.
<laughs> Olabilir. Onu çok seviyorum ya. Kendince öz tavrı falan hoşuma gidiyor, evet.
Yani garip değil ama böyle çok basit bir şey ama kapıyı açması, sandalyeyi çekmesi falan.
Harika ya.
Bence herkeste var bu özellik.
Yağmur'un beklentileri inanılmaz iyi.
şey
Hakikaten. Beklentide yağmur gibi olun.
Kulağımla oynanması olabilir belki.
Kaşının çizik olması. Yemek yapabilmesi.
Şaka yapması. Yani ben şaka yapmayı çok seviyorum. Yani hem komik yapıyorum hem korkutuyorum falan. O da yaparsa hoşuma <laughs> gider yani.
Ya garip değil aslında pek ama sarışın olması benim ilgimi bayağı bir çekiyor.
Sarışın olmaması. Sarışın olmuyor. Sevmiyorum yani, sarışın olmayacak.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Unutkanlık olabilir. Kız, Kız arkadaş çok unutkan.
Unutkanlık. Ve bu hoşuna mı gidiyor?
Yani bazı şeyler unutması.
Ulan neler yapıyorsun da unutuyor acaba kız?
Yok ya, öyle değil. Tatlı şeyler.
Minnoş şeyler.
Aynen, aynen.
Unutkanlık. Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Çok garip bir şey yok ama kalın kaş severim erkekte. Gülüş çok önemli. Aşırı önemli. Yani tipi olmasa da olur. Sempatik olsun yetiyor.
Kalın kaş.
Evet. Biraz Mert Ramazan hastasıyım onun.
İdo Tatlıses. İdo Tatlıses nasıl?
Yani. kaş kurtarıyor İdo'yu da.
Mert Ramazan.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Ya bilmiyorum, benim için saçı önemli. Kıvırcık olması. Bence kıvırcık olsun.
Kıvırcık saçlı olması.
Kim var mesela? Hiç karşına böyle biri çıktı mı?
Evet.
Tek saçlarına mı düştün?
İlk gözüme o çarpıyor genelde. Hoşuma gidiyor. O yüzden dikkat ediyorum yani.
Ne güzel, benim saçım bile yok. Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Kesinlikle kemikli burun. Bana çok çekici geliyor.
Kim mesela? Bir ünlü de var mı kemikli burun?
Ebo.
Ebo mu?
Mesela.
<laughs> Ebo buraya bazen geliyor. Hiç ona böyle bir iltifat gelmemiştir.
Olabilir. Ben çok beğeniyorum.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
En çok dikkatimi çeken şey dudak ya.
Nasıl dudaklar ilgini çekiyor?
Dolgun.
Bir gün evsiz böyle hayatsız gibi olsun. Ertesi gün dünyanın en yakışıklı insanı olsun benim gözümde böyle. Öyle seviyorum genelde.
Bir günü bir günü tutmasın.
Evet, asla tutmasın.
Karşı cinste hoşuna giden en garip şey nedir?
Heyecanlanması galiba ya.
Yani heyecanlanıp sakarlık yapması mı hoşuna gidiyor?
Konuşurken böyle heyecanlanması ve benim bunu hissetmem, eli ayağı birbirine girmesi. O an diyorum ki ha tamam, bu benden etkilendi. <laughs>
Peki ama böyle ya çok sakarlık yaparsa?
O kadar da yapmaz ya.